Arda Güler'in açıklamasını hemen sizlerle paylaşıyoruz sevgili seyirciler. Hem İspanyolca hem İngilizce hem Türkçe. Bugün takım arkadaşlarımla sahada olmak isterdim ama tedavi sürecimi hızlandırmak ve bir an önce hazır olmak için Madrid'e dönüyorum. Desteğiniz için teşekkürler. Hala Madrid şeklinde bir açıklama. E, menisküsünde bir problem, dizinde bir sakatlık ortaya çıktı. Arda Güler'in kendisine öncelikle geçmiş olsun diyelim. Bir mini El Clasico vardı bu gece. Barcelona ile Real Madrid hazırlık maçında Amerika Birleşik Devletleri'nde karşı karşıya geleceklerdi. Müthiş de bir atmosfer olacak orada, eminiz. Çok da güzel bir stadyumda oynanıyor. Keşke Arda Güler bu atmosferi yaşayabilseydi, oynayabilseydi. Ama İspanya'ya geri dönüyor ve tedavisini İspanya'da e, sürdürecek. Biraz nazar mı değdirdik? Yani ya da gerçekçi olmak gerekirse oradaki antrenman temposu biraz ağır mı geldi? E, nasıl yorumlamak lazım bunu?
Yani e, bence ikisi de vardır ya. Tabii o yüklendiler an, antrenman olarak ki
Hı hı. Ancelotti de onu söyledi zaten. Alışmaya çalışıyor bizim idman tempomuza diye.
yani e, Fenerbahçe'deki döneminde de teknik adamların üstünde durduğu şey oydu. Fizik olarak henüz hazır değil. Daha gelişmesi lazım. Hatta Kuntz'un açıklaması vardı. Yani ben o yaşta onun kadar yetenekli değildim ama ondan kuvvetliydim dedi.
Evet.
Mesela e, şey olarak, e, söyleme olarak. Bunlar yaşanacak ya. Futbol vücudunda iş yapıyorsan sakatlanacaksın. Yani e, bunlar yaşanacak. Umarım e, sıkıntılı değildir. E, menisküs sakatlıysa basit problem. Hemen çözüyorlar yani.
Evet, artık menisküs daha basit.
E, artroskopiyle e, iki hafta içinde normal e, oynayacak duruma gelir yani. E, ertesi gün sahaya çıkartıyorlar.
Evet, biz de öyle umut ediyoruz.
Artroskopi yapıyorlar, ertesi gün sahaya çıkartıyorlar. Bir de bu sporcuların
Real Madrid de resmi bir açıklama yaptı. Onunla ilgili Arda e, tedavi için geri dönüyor diye.
peki komplo teorisi yapalım mı? Mesela biz başka bir programımız hani var ya
Sıcak bir Mayıs akşamı.
falan gibi. <laughs> Nasıl biliyor?
<laughs> Ahmet Çakar.
Nasıl biliyor?
Nasıl bilmesin?
Programdan geldi. Tamam mı?
Bakın beyler, açık konuşuyorum diye.
<laughs> Abicim Juventus maçında oynatmadı.
<laughs>
Milan maçında oynatmadı. Baktı ki Barcelona maçında oynamayacak. Benim sakatlığım var dedi. <laughs> Ma,
Ha.
Bir saniye, bir saniye.
Ma Madrid Madrid'e döndü.
Dur dur. Sana katkı yapıyorum.
Ha. <laughs>
Menisküsün tedavisi Amerika'da yok mu abicim?
Yok mu? <laughs> En iyi doktorlar orada ya.
İyi.
Bin uçağın üstündesin abi.
Güzel.
Tabii.
Evet.
Ha?
Tabii.
<laughs>
Millet buradan Amerika'ya gidiyor.
Evet, yıllarca boşuna mı gittik Amerika'ya tedavi için yani?
Ya.
Yalnız tabii İspanya'nın mı Amerika Birleşik Devletleri mi sağlık sistemi daha kötü tartışılır. Hani onu da söyleyeyim. Yani ama bu sporcu sağlığı başka bir şey. Kulüp doktorlarına gitmiştir.
Vallahi şeyin e, bu Arsenal'in Arteta ile ilgili bölümünün şeyi var ya, belgeseli. O hepsini İspanya'ya gönderdi.
Orada tabii bazı doktorlar var bilinen.
Yani Arteta kim orada aynen kim orada diz sakatlığı geçirmişse Arsenal takımında hepsini gönderdi şeye.
Doktora gidiyorsun zaten. Ülkeye, hastaneye değil. Yalnız bahsettiğimiz şey kanal tedavisi gibi bir şey yani.
İspanya.
Falcao falan da gitmişti
Tabii tabii.
Menisküsten bahsediyoruz.
Galatasaray.
Öyle atlı deve de bir sakatlık değil. Hani belki bilmeyenler vardır. Çok üzülmeyin. Hani on beş yirmi günlük bir hadise bu.
Doğru.
Yani çok da yıkım olmasın yani.
Bu
Moral bozucu bir şey değil. Olur böyle şeyler.
Ya
menisküsten erken dönme olayını Türkiye'de Bobo başlatmıştı, hatırlar mısınız? Eskiden hep menisküs olunur üç ay dönülmez diye. Bobo üç haftada dönünce herkes böyle bir ne oluyor dedi. Ondan sonra menisküsün tedavisi daha bir kolaylaştı yani herkes çok şaşırmıştı.
Ben bir Hakan Ünsal'ın rekor dönüşünü hatırlıyorum. Bağ koptuktan sonra. Yanlış mı hatırlıyorum?
abi
İnanılmaz.
Onu ben hatırlayamadım.
abi şey iki hafta sonra oynadı. Ee, Beşiktaş'ta sağ açık oynayan çocuk.
Gökhan Töre mi?
Cezayirli yok.
Hı?
Ghezzal mı?
Ghezzal.
Ha, Ghezzal.
İki hafta sonra lig maçına çıktı.
Zaten iki yıldır yok o yüzden galiba.
Ondan sonra
Ama bilmem de yani.
<laughs>
Sergen Hoca dönemiydi yanlış hatırlamıyorsam. İki hafta sonra çıktı oynadı.
ha, şampiyon olunan,
Zaten en son Sergen Hoca döneminde izledik
O dönem ha.
evet, ondan beri kayıp.
Ghezzal'ı galiba. Ne yapıyor, iyi mi? Hani ika- ikamet Türkiye mi?
<laughs> İyiymiş. Yalnız şunu da söyleyenler var. Beşiktaş'ı yakından takip edenler diyor ki merak etmeyin, eskisi gibi öyle o bölgedeki sakatlığı yok. Bu normal bir kas sakatlığı. Ghezzal ligin ilk maçında oynarsa şaşırmayın diyenler de var. Öyle bir enteresan durum var.
Valla benim benim kaynağım bana söylediği net, e, ligin ilk maçında Cenk Tosun hazır olacak. Ghezzal'ı bilmiyorum.
Cenk Tosun.
Evet.
O daha bu hafta başladı idmanlara. on bir Ağustos'a.
Cenk Tosun Arda Arda ile beraber Bodrum'da her gün e, kum futbolu oynuyordu.
Ha, dizi, dizi o bitirdi o zaman.
Hayır.
Yok, e,
<laughs> Ha, hayır hayır bilakis ona rağmen sakatlandı diyebilirsin.
sakatlık ka- kasıkta.
Çünkü dünyada en az sakatlık olan e, oyun türlerinden biridir. E, kum voleybolu e, ve kum futbolu.
En az sakatlık.
En az sakatlık.
Ama gerçekten çok zor.
Valla adele ve bağları
İnanılmaz güçlendirir. Güçlendirir.
Evet.
güçlendir ama güç güçlü değilse de
İnanılmaz güçlendirir. Ona rağmen sakatlandı diyebilirsin.
Olabilir. Yani e, bu arada tek şimdi bayağı bir tıp konuştuk. E, artık Arda'ya bir geçmiş o <laughs> Bugün espriler arka arkaya.
bir iki üç tıp.
Şimdi e, Arda'ya geçmiş olsun diyelim. Umarız e, en kısa zamanda döner. Ben Arda'nın o imza attığı gün çok hayal etmiştim. Bakmıştım programa. İşte Juventus, Manchester United, Barcelona, müthiş Milan onlarla oynayacak. O takımlara karşı sahaya çıktığını çok hayal etmiştim ama bir hayal kırıklığı, bir şanssızlık oldu maalesef. İnşallah La Liga'da oynar.
Şöyle oldu tabii, o maçlarda oynayıp kendini iki hareket, bir asist, bir golle gösterme şansından mahrum kaldı. Şimdi artık e, hani önümüzdeki yılın La Liga e, mücadelesinde Real Madrid'de Arda atıyorum on yedi maçta şans bulacakken e, eğer bu hazırlık kampı döneminde oynanacak maçlarda forma alabilseydi. Şimdi o biraz daha azalacak. Çünkü Arda'nın takımdan geri düşmesi demek, kendini kabul ettirmek için ara yine bir belirli bir zaman geçmesi demek.
Evet.
Yani Arda'yı çok uzun süre ilk on birde görmeyebiliriz. E, yirmi günlük bir sakatlık da olsa e, bu sürede çünkü kendini gösterenler olacak. Orada forma rekabeti çok kızışık.
Çok. Evet.
Yoğun bir bölgede e, Arda Güler transferi yapıldı ve hakikaten çok geleceğe dönük bir transfer yapıldı.
Aynen.
Kiralanma falan olmayacak yapılan anlaşma gereği ama belki de Arda diyecek devre arasında. Ya beni ben bir gideyim hani Betis'te bir oynayayım gelirim gene falan diye.
Hmm. Biraz oynayayım.
E, bu iş biraz Arda'nın süresini e, azaltacak.
Abi çok Serkan doğru söylüyorsun, çok normal.
Tabii tabii çok normal şeyler bunlar.
Yani on sekiz yaşında bir oyuncusun, Real Madrid takımına gidiyorsun. Önünde beş altı tane çok önemli oyuncu var gene.
Hı hı.
Ee, çok kıymetli oyuncu var. Ee, takıma alışacaksın, teknik direktöre alışacaksın, takım arkadaşlarına alışacaksın, şehre alışacaksın, medyaya alışacaksın, baskıya alışacaksın. Yani şu turnuva Onur'un söylediği gibi şundan önemliydi. Yani Manchester United'a karşı oynayacaksın on sekiz yaşında.
Ya.
Bir gol bir asist yaptım bitti işte.
Milan'a... Hayır, bir de tecrübeye bak sen, yaşadığın tecrübeye bak yani.
Tabii.
Yani öyle bir tecrübe getirirdi ki bu üç dört maç oynasaydı. İşte dünyanın en iyi beş sol bekinden biri karşısında. Ötekinde üç sol bekinden biri.
Aynen.
Yani çok üst düzey oyunculara karşı o tecrübeyi yaşayacaktı. Çok şey öğrenirdi. Kendine güveni e, farklı gelişirdi. Kısmet demiş. E, nazar değdi diyelim. Çok, çok çabuk toparlanır. Ama Ocak ayında ben size söyleyeyim. Yani bu öyle bir çocuk değil. Yani Serkan'ın dediği gibi çocuk değil. Ben oynayacağım diyorsa oynar yani.
Oynar diyorsun.
Oynar. Yani Ocak ayında e, İspanyol basını yazmaya başlar niye yok diye.
Peki. Hmm. Türkiye'de de Ocak ayını siz işaret etmiştiniz yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Sezonun ikinci yarısında daha çok artık şans bulacak, hazırlıyorlar diye öyle olmuş.
Ocak'ta dedim ilk on bir oyuncusu olacak dedim Arda
Demiştiniz,
Evet o
için.
öyle oldu.
bilgi çok net verilmişti.
Evet.
Hani sakin olun, çok eleştirmeyin, hoca da düşünüyor falan filan.
Evet.
Yani gene olmadı. Hani Ocak'ta ilk on bir oyuncusu olacak dedin ama olmadı.
Evet, Jesus'a biraz baskı gelince.
Şubat'ta oldu.
Şubat'ta oldu, o da biraz oldu.
Hmm, yok, Şubat'ta oldu.
İyi oynadığı maçtan sonra gene yedeğe koydu. Sonra bir sonraki maçta koyan bir oynattı, bir oynatmadı. Bir oynattı, bir oynatmadı.
İşte o, o, o arada devreye şeyler girdi <laughs> Serkan. Dış, dış güçler devreye girdi. Tamam mı?
Evet.
Arkadaşı dediler ki bak üçlü oynattın, anamızı ağlattın.
Fenerbahçe düşmanları mı?
Yok. Ee, yok Samandıra'nın dışındaki güçler.
Yani bugün Ali Sayın Başkan'ın
<laughs> Şeyler.
Yani resmen racon kestiler adamı oynat diye yani.
Evet, bin beş yüz dakikayı da bir hatırlattılar ona.
Aynen, bir de şey hatırla.
Yoksa beş milyona gidiyordu yani.
Hamit'in Kuntz'la kavgası da Arda yüzünden.
Tabii milli takımda.
O Antep, e, Diyarbakır sürecini oynatmadı diye.
Doğru.
Hamit Altıntop'la e, Kuntz'un kavgası.
Sonradan çıktı o da ortaya.
Yani futboldan biraz anlayan, o içi yaşa- yaşamış bir adam bu, bu oyuncunun aslında büyümüş de küçülmüş olduğunu görmeli. Bak, farklı bir karakter.
Aynen. Yani evet. Bence Arda'nın deneyimden çok fiziksel eksiklerini gidermesi lazım.
Yani aynen, aynen.
Hı. Arda'nın mental olarak hiçbir şeye ihtiyacı yok.
Aynen.
Evet. Arda çünkü kendini Real Madrid'e layık görüyor. Bunda da son derece haklı.
Evet.
Biz kaç, yani sayısını bile bilemeyeceğim kadar çok futbol yorumcusu Arda'yı İsmail Kartal döneminden beri zaten bir gün gelecek Real Madrid'le Barcelona birbirine girecek, City ile United birbirine girecek şeklinde bekliyorduk zaten.
Tabii bir sene, bir sene abi bir sene sonra girselerdi ya.
Bize sana sürpriz oldu mu Allah aşkına?
Bir sene de oynasaydı işte <laughs> Fenerbahçe'de.
Her işte bir hayır vardır, öyle düşüneceğiz.
Bir sene sonra girseydi.
Ama yani Fenerbahçe'nin orta sahasını gördüğümde e, eldeki potansiyel, bu seneki beklenti, alınan oyuncular uyarınca orta sahaya bir dokunuş lazım. Yani Arda Güler'in boşluğu hissedilecek noktada şu an. Onda da haklısın.
İstedim. Yani olsa çok farklı bir oyuncu.
Evet, çok farklı bir Fenerbahçe olurdu. Yani uçan bir Fenerbahçe izleyebilirdik Arda,
Yani
Olabilirdi.
Arda Güler'le.